Arkadaşlar merhaba. Arke Uzaktan Eğitim'e hoş geldiniz. Matematik soru çözümü yapacağım sizler için. Elimden geldiği kadar derlediğim, toparladığım ve sizlerden gelen sorulardan oluşturduğumuz bir elimde elli altmış tane soru var. Daha da fazlalaştırmaya, elimden geldiği kadar çok soru çözmeye çalışacağım sizler için. İlk örneğimiz şu an ekranda görmüş olduğunuz ki göreceksiniz işte bu. Şu an gördüğünüz örneğim ifadesinde işte aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şu klasik sorulardan bir tanesi. Ki bu sorunun çözümü için iki tane yöntem uygulanabilir. Tabii sınav anı için en uygun olanı şu birinci yol diye söyleyeceğim yol olacak. Burada yapılacak işlemlerden bir tanesi x'in yerine bir değer vermek olabilir. Yani x'in yerine uygun bir sayı verip işlemin sonucunu bulup şıklardan doğru cevabı işaretlemek olabilir. Bunun için ben x'in yerine mesela sıfır yazmak istiyorum. sıfır özel bir sayı değil. Rastgele seçtiğim bir tane sayı. X'in yerine sıfırı koyuyorum ve işlemin sonucunu hesap ediyorum. yedi bölü bir eksi iki üzeri üç eksi sıfır artı yan taraf yedi bölü bir eksi iki üzeri sıfır eksi üç dedikten sonra işlemi devam ettiriyorum. yedi bölü bir eksi iki üzeri üç yapar. Artı şu taraf yedi bölü bir eksi iki üzeri eksi üç kalacak. iki üzeri eksi üçün anlamı bir bölü iki üzeri üç yani bir bölü sekiz olacak. Bu işlemin devamı yedi bölü bir eksi sekiz artı yedi bölü bir eksi bir bölü sekiz yapar. Tekrar buradaki işlemi yaptığın zaman bak şurada yedi bölü bir, yedi bölü eksi yedi kalıyor. Paydası eksi yedi. yediyi eksi yediye böldüğün zaman eksi bir artı yan taraf yedi bölü bir eksi bir bölü sekiz işlemi var. Bunu yaptığınız zaman yedi bölü sekiz yapar. Son adımı eksi bir artı yedi çarpı sekiz bölü yedi ters çevirip yanına çarpım olarak aldım. yediler gider. Eksi bir artı sekiz işlemin sonucu yedi yapar. Bu çözüm yollarından bir tanesi. Hani ben detaylı olarak yazdığım için biraz daha uzun duruyor. Ama şöyle bir yolla da bu soru çözülebilir. Şu yol da mümkündür. İkinci yol tabii bu biraz daha kalabalık olacak. Şöyle bir şey yapılabilir. yedi bölü bir eksi. Şimdi iki üzeri üç eksi x'i kısma geldik. Burada bir parçalama yapılabilir ve bu parçalama şöyle olabilir. iki üzeri üç bölü iki üzeri x artı yan taraf yedi bölü bir eksi iki üzeri x bölü iki üzeri üç. İşlem, işlem bu. Şimdi burada payda eşitleyerek işlemi devam ettirdiğinizde yedi bölü şu kısımda payda eşitliyorum. Şu kısım dediğim bu kısım, şu kısım, bu kısım.
Şurası. Burada payda eşitleyerek yazdığınız zaman iki üzeri x eksi sekiz, iki üzeri üçümüz vardı. Bölüm iki üzeri x var. Artı yan tarafta yedi bölü, tekrar şu kısımda yine şu kısım bu kısım oluyor. Bak şurası. Tekrar burada yine payda eşitlediğiniz zaman iki üzeri üç yani sekiz eksi iki üzeri x bölü iki üzeri üç sekiz. İfade bu hale geliyor. Tekrar ters çevirip çarpım işlemlerini yapıyorum. yedi çarpı iki üzeri x bölü iki üzeri x eksi sekiz. Diğer taraftaki adam ise yedi çarpı sekiz bölü sekiz eksi iki üzeri x. Gördüğün gibi paydalar birbirlerine çok benzer. Paydalar birbirlerine çok benzer. Aradaki farklılık sadece bir eksi işareti. Bunu şöyle yazıyorum ben. yedi çarpı iki üzeri x eksi yedi çarpı sekiz bölü iki üzeri x eksi sekiz yapar. Buradaki adamda pay kısmında yazılan ifadede yedi parantezine alma işlemi yaptığınız zaman yedi parantezinde iki üzeri x eksi sekiz bölü alt taraf iki üzeri x eksi sekiz yapar. Sonra son adımı şunlar sadeleşir ve geriye kala kala yedi kalır. İşlemin sonucu iki tarafla yedi yapıyor. Tabi birinci yol daha müsait bir çözüme sahip. En azından çok fazla kalabalık bir işlemle uğraşmıyorsunuz. Sadece rasyonel sayı işlemi var. Bu şekilde soru çözülebilir. Sağ taraftaki yol biraz daha uzun gördüğünüz gibi. Yeni örneğimiz şu. X eşittir eksi mutlak değer a eksi iki b eksi üç olduğuna göre x'in en büyük değeri için oranı aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar x'in en büyük değeri gördüğün gibi bak buradaki mutlak değerli bu adama karşılık bu hep pozitif bir sayı veya sıfır olan bir sayı, negatif değere sahip olması mümkün değil. O halde eksi x eşittir eksi mutlak değer a eksi iki b eksi üç ifadesinin alabileceği en büyük değerden bahsediyorsan burada bu ifadenin x'in alabileceği en büyük değer için şu mutlak değerli kısmın sıfır olması gerekir. Mutlak değerli kısım sıfır olduğu zaman yani a eksi iki b eksi üç eşittir sıfırdır diye düşünüldüğü zaman mutlak değeri sıfır olan sayıya bakmanız yeterli. Mutlak değeri sıfır olan sayı ise mutlak değeri sıfır olan sayıya karşılık içerisinde sıfır olmak zorunda. Yani a eksi iki b eksi üç dediğiniz adam sıfır olmak zorunda. Yani son adımda a eksi iki b eşittir üç yapar. İşte bu soruda verilen öncülden ulaştığım bilgi. Bunu alıp benden istenen şu oranı istenen ifadede yerine koyuyorum. A artı iki b artı bir bölü b artı bir. Şimdi biliyorsun ki a eksi iki b eşittir üçtür demiş. Bu işlemin, bu ifadenin oranını bulabilmek için yapılabilecek işlemlerden bir tanesi a'yı çekerim. iki b artı üç bulurum. Bunu da alır götürür. Şurada a'yı bulduğu, a'yı gördüğüm yere yazarım. Yazıyorum. iki b artı üç artı iki b artı bir bölü b artı bir kalır. Yukarı taraf dört b artı dört haline geliyor. dört b artı dört bölü b artı bir. Yukarı tarafta gördüğün gibi dörtler ortak. dört parantezine alıyorum. dört parantezinde b artı bir bölü alt taraf b artı bir. B artı birler de gider ve geriye kala kala dört kalır. İşte bu işlemin sonucu dört, yani cevap D şıkkı olur arkadaşlar. Sıradaki örneğimiz arkadaşlar x küçüktür sıfır, y büyüktür sıfır olmak üzere karekök içinde yirmi beş y kare eksi mutlak iki y eksi x artı karekök on altı x kare ifadesinin eşiti nedir diye sormuş. Çözüm için yenecek haltlardan bir tanesi şöyle bir şey olabilir. Şimdi burada karekök, karekök yirmi beş y kare var. Önce bu adamları şöyle yirmi beş y kareyi beş y'nin parantez karesi şeklinde yazdım. Bu bir. Art eksi, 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 eksi. Şurası eksi olacak. Eksi mutlak değer içinde iki y eksi x var ve tekrar mutlak karekök içinde on altı x kare var. on altı x karede yazdığın zaman bu adam dört x'in parantez karesi haline gelir. Şimdi köklü sayılarda bir özelliğimiz vardı. Bir köklü sayıda kök derecesi ile sayının üssü eğer birbirine eşit ise sayının kökü kalkar. Kökünü kaldırıyorum. Şunların kökü gitti. Şunların kökü gitti ama hatırlarsan yine bir şey daha vardı. Kök kalkar da sayı dışarıya çıkarken eğer çift kuvvetten kök varsa mutlak değer alır, öyle çıkardı. Ben de burada bu beş y'yi mutlak değer alıp öyle dışarıya çıkardım. Eksi iki y eksi x artı şurada tekrar dört x karenin karekökü vardı. Bunu da dışarıya mutlak değer olarak çıkardım ve dört x yazdım. Şimdi sayıların dışarıya çıkışları var mutlak değer olduğu için. Burada x'in sıfırdan küçük, y'nin sıfırdan büyük olduğunu biliyorum. O halde beş y sayısının işaretine bakıyorum çıkışına karar verebilmek için. Y sayısı sıfırdan büyük olduğu için mutlak değerli kısımda bulunan şu beş y'li adam pozitif bir sayıdır. iki y eksi x'in olduğu yere bakıyorum. iki y pozitif bir sayı, x negatif bir sayı, tamam, ama pozitif bir sayıdan negatif bir sayı çıkardığınızda ya da x'in önünde x zaten eksi ve x'in önünde bir tane daha eksi olduğu için bu adam da artı yapar. Dolayısıyla şu işlemin tamamı pozitif bir sayı haline gelir. Yan tarafında dört x var. X'in sıfırdan küçük olduğunu biliyorsun. X'in sıfırdan küçük olduğunu söylemek demek x'in dört x'in negatif olduğunu söylemek demek. O halde bu adamların dışarıya çıkışlarını yapıyorum. beş y pozitif olduğu için mutlak değerin dışına aynen çıkar. iki y eksi x pozitif olduğu için mutlak değerin dışına aynen çıkar. Artı dört x sıfırdan küçük olduğu için mutlak değerin dışına çıkar ama önüne eksi alır. İşte bu adamı devam ettirerek işlemi yazdım. beş y eksi parantezi içeriye açıyorum. Eksi iki y, iki y eksi x'in önündeki parantezi iki y artı x yapar ve şurada eksi ile artıyı çarptığınız zaman eksi dört x. O halde bu işlemin sonucu üç y eksi üç x yapar. İşlemin sonucu budur arkadaşlar. Sıradaki örneğimiz üç üzeri elli sekiz artı üç üzeri elli altı artı üç üzeri elli dört bölü dokuz üzeri yirmi beş artı dokuz üzeri yirmi dört artı dokuz üzeri yirmi üç, bayağı kalabalık. İşleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş ki sınavda çıkan sorulardan bir tanesi de bu ayardaydı. Aslında sayılar çok büyük. Yani tabii ki hesap ederek yapman pek mümkün olan bir şey değil. üç yüz elli sekizi nerede buluyorsun? Bunun için yapacağın işlem önce sayıların hepsini üslü sayı biçiminde yaz ki zaten üçler sıkıntısız bir şekilde yazılmış. Önemli olan burada dokuzlar. üç üzeri elli sekiz Artı üç üzeri elli altı artı üç üzeri elli dört bölü. Alt tarafta dokuz var. dokuzu üç üzeri iki olarak yazdım. Dışında yirmi beşi var. Artı yan tarafta dokuz üzeri yirmi dört var. Yine dokuzu üç üzeri iki olarak yazdım. Dışında yirmi dört var. Daha sonra yine dokuz var. üç üzeri iki üzeri yirmi üç olur. Malzemeler bunlar. Şimdi gerekli düzenlemeleri yapıyorum. Yukarı tarafa yapacak çok fazla bir şey yok. Artı üç üzeri elli sekiz, üç üzeri elli altı, üç üzeri elli dört bölü alt taraf. Şimdi üslü sayının üssü alınırken üsler çarpılır da orasını burasını çarpıyorum. üç üzeri elli yapar. Artı şu ikisini çarpıyorum. üç üzeri kırk sekiz yapar. Artı alt taraftaki diğer adam üç üzeri kırk altı yapar. İfade bu. Aslında bunun direkt sonucunu görmek çok rahat. Cevap bunun, bunun cevabı üç üzeri sekizdir. Nereden biliyorum? Ben buna şöyle karar verdim. Bak, elli sekiz ile elli arasındaki fark sekiz. elli altı ile kırk sekiz arasındaki fark sekiz. elli dört ile benim şu kırk sekiz olarak yazdığım aslında kırk altı olan sayı arasındaki fark kırk, yine sekiz. Dolayısıyla yukarı ile aşağı arasındaki fark sadece üç üzeri sekizlik bir fark. O halde bunlar sadeleştiğinde cevap üç üzeri sekiz çıkar. Sorunun doğru cevabı bu. Ama tabii bunu görmek değil, şunu söylemek önemli. Yukarı taraf arkadaşım. üç üzeri sekiz parantezini alıyorum. üç üzeri elli sekiz vardı, üç üzeri elli kalır. Artı yan tarafında üç üzeri elli altı vardı. üç üzeri sekiz parantezini aldığınız zaman kırk sekiz kalır. Ve tekrar yanında üç üzeri elli dört vardı. Bunu da sekiz, üç üzeri sekiz parantezini aldığınız zaman üç üzeri kırk altı kalır. Bölü alt taraf üç üzeri elli, üç üzeri kırk sekiz, üç üzeri kırk altı. Çözmeye değil soruyu yazmaya yoruluyorsun. Buradan gördüğün gibi bu adamlarda sadeleşen kısımlar var. Şu kısımla şu kısım birbirini götürür ve geriye kala kala üç üzeri sekiz kalır. Sorunun doğru cevabı üç üzeri sekiz olur arkadaşlar. Bu da zaten şıklarda böyle yazar. Çünkü bu, bu sayı da büyük bir sayı. Sıradaki örneğimiz mutlak değerle alakalı bir örnek. Hali kalabalık gibi duruyor ama çözümü oldukça basit olacak. Denklemini sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır veya denkleminin kökler toplamı kaçtır diye sormaya çalışmış. Şimdi yapacak şey arkadaşım bak şurada şu x eksi birin mutlak değeriyle bir eksi x'in mutlak değerinin birbirinin aynı olduğunu bilmek. Bir sayının kendisiyle onun toplama işlemine göre tersi, yani eksilisi de diyebilirsin. Eksi, e, mutlak toplama işlemine göre tersinin mutlak değeri birbirine eşittir. Bunda söylemeye çalıştığım şey şu. üçün mutlak değeri ile eksi üçün mutlak değeri birbirine eşittir. Veya x eksi ikinin mutlak değeri iki eksi x'e eşittir. Çünkü x eksi iki ile iki eksi x birbirinin zıt işaretlisidir. Peki bu bilgi ne işe yarar burada? üç mutlak değer x eksi bir artı üç. Şimdi önce ben burada bir içler dışlar çarpımı yapayım. Ondan sonra devamını getireyim. Şunu şu üç tarafa çarpım olarak aldım. dokuz çarpı bir eksi x. Demin dedim ki ben size x eksi ikinin mutlak değeri iki eksi x'in mutlak değerine eşittir. O halde aynı mantıkla düşündüğünüz zaman x eksi birin mutlak değeri aynı zamanda bir eksi x'in mutlak değeridir. Yani bunlar aslında aynı şeylerdir. Bunların aynı şey olması da şunun yerine mutlak değer x eksi bir yazmanız mümkün demektir. üç x eksi bir artı üç eşittir dokuz çarpı x eksi bir. Şimdi toparlamaya devam ediyorum. Şu adamı aldım buradan. Benzeri olan bu adamın yanına aldım. Solda üç kaldı. dokuz çarpı x eksi birin mutlak değeri eksi üç çarpı mutlak değer x eksi bir ve buradan çıkan şey dokuz tane x eksi birin mutlak değeri var. Burada da üç tane x eksi birin mutlak değeri var. Bir tarafta dokuz tane var, bir tarafta üç tane var. Çıkardığınız zaman geriye altı tane kalır. altı tane x eksi birin mutlak değeri üç. O halde her iki tarafı altıya böldüğünüz zaman x eksi birin mutlak değeri üç bölü altı, açık konuşalım bir bölü iki yapar. Şimdi mutlak değeri bir bölü iki eden sayıları arıyorsun. X eksi birin mutlak değeri bir bölü iki ise bu denklem iki türlü çözülebilir. bir. X eksi bir eşittir bir bölü iki veya eksi x artı bir eşittir bir bölü iki yapar. Yukarıdaki denklemin köklerini bulduğunuz zaman, kökünü bulduğunuz zaman x eşittir üç bölü iki, aşağıdaki denklemde ise x eşittir bir bölü iki yapar. Yani bu denklemin köklerinden biri üç bölü iki, diğeri bir bölü iki. Topla bu adamları. üç bölü iki ile bir bölü iki topladığınız zaman toplam dört bölü iki yapar ve cevap iki çıkar arkadaşlar. Sıradaki örneğimiz yine köklü sayılarla alakalı arkadaşlar. Karekök içinde dört artı x artı iki kök on sekiz eşittir üç artı kök iki olduğuna göre x kaçtır? Şimdi bu sorunun çözümü birkaç yolla yapılabilir ama yani şu an anlatacağım çözümün dışında olan çözümler çok da kestirme olan çözümler değil. Yani mesela her iki tarafın birden karesini alıp kökten kurtarabilirsiniz ama bu çok e, amele bir çözüm olacak gerçekten. Bayağı sıkıntılı bir çözüm olacak. Bunun yerine şöyle bir şeyimiz vardı bizim köklü sayılarda, hatırlarsınız. Bir kuralımız vardı. Karekök varsa eğer şurada bir sayı ve burada iki, şurada bir sayımız daha varsa bu işlemin sonucunu bulmanın kısa bir yolu vardı. Bu kısa yol şu. Çarptığınız zaman x'i, topladığınız zaman, özür dilerim, çarptığınız zaman y'yi, topladığınız zaman x'i verecek iki sayı bulabiliyorsanız ki zaten bulursunuz. Bu işlemin sonucu birinci sayının ve ikinci sayının ayrı ayrı kareköklerinin toplamı oluyordu. Bak burada uyarlamaya, uyarlamaya çalıştığınız zaman bu işlemin sonucu çarptığınız zaman on sekiz, topladığınız zaman buradaki sayı eden iki tane sayı olarak düşünüldüğü zaman bu işlemin sonucu birinci sayının, şunlar çarpımları, bu işlemin sonucu bu bulduğunuz iki sayının birincinin karekökü artı ikincinin karekökü şeklinde yazılıyordu. O halde burada şu eşleştirmeyi yaptığınız zaman birinci sayı Yani B sayısı ikidir. İkinci sayı ise yani karekök A üçtür. Karekök A üç olduğuna göre A sayısı dokuzdur. E zaten karekök B'de karekök iki olacağı için B sayısı ikidir demektir. E A dokuz, B iki. Zaten çarpımlarına dikkat ederseniz on sekizde ettiği için ikisinin çarpımı on sekiz ise toplamları da şu dokuz artı ikinin olduğu yerde dört artı x'e karşılık gelir. dört ile işte dokuz ile ikiyi topladım. dört artı x'e eşitledim. Buradan oynadığınız zaman on bir ve x yedi yapar arkadaşlar. Cevap yedidir. Sıradaki örneğimiz x ve y birer pozitif tam sayı, a asal sayı olmak üzere x kare eksi y kare eşittir a olduğuna göre a'nın x türünden eşiti nedir diye sormuş. Şimdi çözüm için şöyle bir şey yapılabilir ama burada çarpanlara ayırmadan iki kare farkını biliyor olmak gerek. iki kare farkı şuydu. İki sayının karelerinin birbirlerinden farkı varsa bu altta yazan sayıların birbirlerinden farkının ve birbirleriyle toplamlarının çarpımı şeklinde yazılır ki buna da iki kare farkı denir. Burada şu x kare eksi y kare ifadesini iki kare farkı olarak yazdığınız zaman x eksi y çarpı x artı y eşittir a yapar. Şimdi burada asıl sorunun önemli olan ve yoruma dayalı olan kısmı a bir asal sayı. Dikkat edersen burada a asal sayı olduğu için iki tane sayının çarpımı olarak yazılmış. İki tane sayının çarpımı olarak yazılabilen bir asal sayı düşündüğünüz zaman mesela on üç. on üç sayısını iki sayının çarpımı olarak yazın desem biri birdir, biri on üç olmak zorundadır. Başka hiçbir seçenek yok. O halde burada x eksi y ve x artı y sayıları çarpıldığı zaman a asal sayısını verdiğine göre bu sayılardan küçük olanı birdir, büyük olanı a'nın kendisi demektir. O halde x eksi y sayısı bir olmalı, x artı y sayısı a olmalı. E sizden istediği şey neydi? A'nın x türünden eşit. O halde a ile x'i birbirine bağlayabilmek istiyor, bağlamak istiyorsun. Yani y'nin ortadan kaldırılması gerek. Y'nin ortadan kaldırılabilmesi için de taraf tarafa topladığınız zaman artı y eksi y gider. iki x eşittir a artı bir yapar. Buradan x'i çektiğiniz zaman her iki tarafı ikiye böldüğünüz zaman a artı bir bölü iki sorunun doğru cevabı olur arkadaşlar. Sıradaki örneğimiz yine mutlak değerle alakalı. Eşitsizliğini sağlayan x değerleri toplamı kaçtır? Şimdi iki sayı birbirine bölünmüş ve işlemin sonucu sıfırdan küçük eşit yapmış. Peki iki sayı birbirine bölündüğü zaman sıfırdan küçük nasıl olur? Bu iki türlü mümkündür. Ya negatifi pozitife bölersin, yani eksi bölü artıdır, ya da artı bölü eksidir şeklinde düşünmek gerek. Başka bir ihtimali yok. O halde burada iki ihtimalde değerlendiriyorum. Eksiyi artıya bölmüş olabilirim veya artıyı eksiye bölmüş olabilirim diyorum ve tekrar soruya dönüp şunu söylüyorum. Diyorum ki mutlak değer x artı üç adamı x ne olursa olsun x artı üçün mutlak değerini aldığınız zaman daima pozitif bir sayı yapar. Ve üzerine eklediğiniz zaman, üzerine iki eklediğiniz zaman bu işlemin sonucu hala pozitiftir. Yani pay kısmı bu adamın x ne olursa olsun pay kısmındaki adam daima sıfırdan büyük. O halde bu işlemin sonucunun iki sayının birbirine bölümünün sıfırdan küçük olabilmesi için pay sıfırdan büyük olduğuna göre paydanın sıfırdan küçük olması gerekir.
Ancak bu şart altında bu eşitsizlik sağlanır. Yani x eksi iki eksi dördün mutlak değeri küçüktür sıfır olmalı ve x eksi iki küçüktür dört yapmalı. E bu da mutlak değerli eşitsizlik çözümü. Mutlak değerli eşitsizlik çözümü de şu şekilde yapılır. Önce mutlak değerli olanı aynen çıkarırsın. Sonra mutlak değerli olanı ters çevirip bir daha çıkarırsın. X küçüktür altı yapar. X'i sağa, dördü sola aldım. Eksi ikiden büyük yapar x. Yani x sayısı eksi ikiden büyük olmalı, altıdan küçük olmalı. O halde bu eşitsizliği sağlayan sayılar eksi bir yapar, sıfır yapar, bir, iki, üç, dört, beş yapar. E sizlerin istediği şey bunların toplamları. Topla gel. Bu adamları topladığın zaman eksi bir artı bir gider. Geriye kalan sayıların toplamı da on dört yapar. Yani sorunun doğru cevabı on dört olur arkadaşlar. Sıradaki örneğimiz yüzde kar zarar problemleriyle alakalı arkadaşlar. Bir üretici maliyeti üzerinden yüzde yirmi karla sattığı bir ürünün satış fiyatını değiştirmeyip maliyetini düşürerek bu üründen yüzde altmış kar etmek istiyor. Bu üretici ürünün maliyetini yüzde kaç azaltmalıdır diye sormuş. Şimdi fiyatlar belli değil. Ben burada diyorum ki bu adam malı yüz liraya mal etsin. Maliyet fiyatı yüz lira olsun. Diyor ki bu adam maliyet üzerinden yüzde yirmi kar etmiş. Yani bu adam malı yüzde yirmi karla yüz yirmi liraya satıyor şu anda. Satılıyor. Şimdi diyor ki bu ürünün satış fiyatını değiştirmeyip maliyetini düşürerek bu üründen yüzde altmış kar etmek istiyor. Şimdi yeni maliyet kaç lira olmalı? Ama adamın satış fiyatını değiştirmemesini de istiyorum. Yani mal hala yüz yirmi liraya satılacak ama kaç liraya mal etmeli ki bu adam o malı bu mal oluş fiyatından yüz yirmi liraya sattığı zaman yüzde altmış kar etsin. Şimdi malın yeni maliyet fiyatını bilmiyorum. Bana sorulan şey de bu. Malın yeni maliyet fiyatını yüz x olarak aldım. Diyor ki maliyetin yeni fiyatı kaç lira olmalı ki satıştan sonra yüzde yirmi kar etsin. O halde özür dilerim yüzde altmış kar etsin. yüz lira yüz x'e mal ettiği bir malı yüzde altmış kar ile satmak istiyorsa adam bu malı yüz altmış x'e satmış olmalı ve bu fiyat, yani şu yüz altmış x'lik fiyat adamın bu ürünü hali hazırda satmış bulunduğu fiyat olan yüz yirmi liraya eşit olmalı. Eşittir yüz yirmi. O halde buradan x'i çekiyorum. X eşittir yüz yirmi bölü yüz altmış yapar. Sadeleştirdiğiniz zaman kırka böldüm üç, kırka böldüm dört. Yani x üç bölü dört lira yapmalı. O halde malın yeni maliyet fiyatına biz yüz x demiştik. Malın yeni maliyeti yüz x'ti. yüz çarpı üç bölü dört oynadığınız zaman bunu yetmiş beş lira yapar. Yani adam malı önceden yüz liraya satarken artık şu an yetmiş beş liraya satmış olmalı. Yani mal yüz lirayken maliyetini yetmiş beş liraya çekmeli. O halde kaç liralık maliyetini yüzde kaç azaltmalı? yüz liraydı, yetmiş beş liraya çekti. Adam malın maliyetini yüzde yirmi beş oranında azaltmak durumunda ki bu fiyat üzerinden yüzde altmış kar etsin arkadaşlar.